Ya ne örüyorsun kızım ya? Ne örüyorsun? Her gün bir kediyi getiriyorsun, seviyorsun.
Bu artık benim kedim.
Şuna bir bak hele şuna. Şşş.
Bana bak.
Uyuyor be. Uyuyor be.
Tırnakları küçücük.
Elif.
Çok tatlı.
Uyuyor kızım. Yazık be.
Ya bir şey çok tatlı. Yiyeceğim.
Tamam ama uyuyor. Bu da küçücük ya. Bebek bu da. Uyumazsa büyümez ki.
Ama niye bebek sen niye? Aa, çok tatlı.
Her seferinde uyandırıyorsun küçüğü.
Yo.
Hı?
Yo.
Bundan sonra ben de sen...
Ka kabus.
Bundan sonra da ben sen uyurken şöyle yapacağım. Bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 bıcı. Uh, bıcı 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 yapacağım sen uyurken, tamam mı?
Oo. Hayır. Kabus görmesin diye yanında duruyorum.
Sabah öyle yapayım mı sana?
<laughs> Kabus görmesin diye yanında duruyorum.
Hı? Elleme hayvana da uyusun da.
Çünkü daha demin böyle böyle ayak böyle oldu.
Tamam olabilir. Daha bebek bu.
Kabus görüyor belki, o yüzden yanında duruyorum.
İşte ben de yarın sabah sana öyle yapacağım uyurken. Böyle bıcı bıcı anam bıcı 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 yapacağım ben sana, tamam mı?
<laughs>
Bak uyandırdım.
Aa, bir göz açıldı.
Zorla uyandırdım şunu.
Hayır.
Şuna. Bak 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 bak.
Bir de bu.
Bak bak bak. Gel gel pis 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 pis. Kendine bak, kendine kendine kendine. Kendine kendine. Ha, kardeşi var ya, korkmuyor. <laughs> Görmüyor ki. Gitti. Gel.
Ha? Gel.
Hayvan senden sıkıldı be.
Yo.
Sıkıldı senden. Resmen sıkıldı senden hayvan. Biz senin bu kedi aşkını ne yapacağız? He? Ne yapacağız bu senin kedi aşkını?
Sen de kedileri seviyorsun.
He?
Sen de kedileri seviyorsun.
Ya kedileri sevmeyen var mı ya? Çok nadir yani kedileri sevmeyen. Ama uyuyor bence, elleme.
Tamam.
Uyurken bari rahatsız etme.
Sadece yanında duracağım.
Oh bizi yutacağız vallahi, nasıl ağzını açtı öyle.
Baba bu kendini aynada gördü, ne oldu? Böyle vücudu havaya kalkan kedi tırsar, böyle vücudu havaya kalkar ya.
Hmm.
Böyle bir bacağı havada, e, kolu da havada oynuyor.
Peki oynuyor mu bu?
Aykısı geldi.
Güzel oynuyor mu öbürü gibi?
İkisi de güzel oynuyor. İkisi de oyuncu. Böyle kulakları böyle arkaya yattı. Ay bir çok tatlı oldu. <laughs> Geldi yattı.
Hı. Şimdi de geldi buraya yattı. <laughs> Artık annesi babası bizi konu.
Yer beğenemiyor.
Artık o bize emanet.
Artık. E, acıkmıştır Elif.
Yer niye beğenin? Benim götüreyim.
Elif acıkmıştır.
Benim biliyor yemek.
Kumu falan ayarladın mı?
Neyin ayarladım?
Nerede? Bak sağa sola çiş yapmaz.
Odada. <laughs> En son bu değil de diğeri benim elime işedi.
Tamam mı? <laughs> İyi ki eline işemiş.
Bak dur. Şöyle tutuyorum hala yapıyor.
İyi ki eline işemiş.
Yok şuraya işedi.
Duydun mu Ayşe?
Annem biliyor, annem gördü hatta.
Koltuğun üstüne işemiş kedi.
Annem gördü gördü.
Kedi koltuğun üstüne işemiş.
Hı, ama bu değil, bu kız çünkü.
<laughs> Bu erkekti değil mi?
Yok kız.
Ne var ya? Gene çamaşır makinesi mi çalışıyor uçak gibi?
<laughs> Ya.
Kediyi zorla uyandırdın ya.
Yo, benim gibi yer beğenemiyor.
Gözünün biri kısık gibi ama.
Çünkü acaba benim gibi ben böyle, böyle açarım böyle duruyorum ya.
Yapma öyle. Ağzına yüzüne değdirme. Alerjim var işte.
Ucu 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 ucu. <laughs>
Hadi yatak da uyuyak hadi.
Ben bununla yatacağım.
He?
Bununla yatacağım.
Hadi herkese iyi geceler de.
Ama başladı oyna.
Hadi herkese iyi geceler de.
İyi geceler.
El salla, el salla.